Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erdoğan Efe. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Yanında Yiğit var. Bir dakika. Hoş geldin Yiğit. Hoş geldin Yiğit. E, kutularımızı açalım. Bir şey çıkar inşallah. Ya kutudan da bir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Ender çıkma ihtimali bir de iki milyon. Oha ya. Ne? Hoş bulduk. Hadi maça. Hadi. Maça. Arkadaşlar. Bir dakika. Bunu açalım. Tamam. Arkadaşlar dedi kaldı. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Ayağıma şimdi kramp girdi. Çok acıyor. Uuu. Uuu. Tıkante. Uuu. Mulerka. Uuu. Devriko var mı burada? Ha. Arkadaşlar Tom'un e, bir oyunu vardı. Tom'un arabası burada. Gördüğünüz gibi. Ortayı ele geçirmek istiyorduk ama geçiremedik maalesef. Abi, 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 abi. Abi bizimkiler niye noob oynuyor? Noob oynamayın Yiğit. Salak ya. Yiğit sen salak mısın da uçuyorsun? Gülüm. Ya sekiz bit bak kilimi bir daha çalma. Oha yani bo. Bo bize bo koydu. Hmm. Kalkanımız buraya yetişmiyor. Şunları götürdüm bilerek. Bir tane daha var. Abi. Abi ya oraya da mayın koydu. Yenildik. Oraya mayın koyduysa buradaki gitmiştir. O zaman bunu yürüyelim. Abi Yiğit niye pusuyorsun? Abi ya. Yiğit sen bir daha El Primo oynama. Bu videoda e, ha bu arada arkadaşlar bu video e, final videosu, haberiniz olsun maalesef. Başlıkta da görürsünüz zaten. E, arkadaşlar bin olunca bitirmeyi düşünüyordum. Ana ben ne şey seçmişim, boşver. E, bin olunca bitirmeyi düşünüyordum. Maalesef beş yüz olunca bitireceğim. E, yani bugün bunları alacağız. Çift hesaplaşma almış. <laughs> Sinirlendi bizim baba.
Ee, özür diliyorum arkadaşlar bu seriyi bitirdiğim için. Anneler gününe kadar arkadaşlar bin kupa olmam lazım. Kulübün e, uyarısı öyle maalesef. Ondan dolayı. Hem zaten arkadaşlar ben bu seriyi fazla devam ettiremezdim de. Ben kupa yollarını çok istiyorum çünkü. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ben topuklarım ki. Selamın aleyküm. Ya Yiğit niye ölüyorsun? Çift hesaplaşmada bari ölme be. Neyse kaçtım. Oh. Şurada biri var. Bu odada biri var. Biliyordum. Biliyordum burada olduğunu. Ana on, on iki yüklü Sprout'u ben nasıl alayım? Abi Sprout bana taktı ki. Hem zaten hayatta alamaz bizim Yiğit. Zaten bizim Yiğit. Ya Barley'i alamıyor. Neyse. yedi kupa geldi. Kaçtım. dört müydüm? Evet arkadaşlar. Artık alıyorum. Bir dakika Yiğit'i de yazayım. Kanka. Seri bitti. Bitti. Evet. Arka alıyorum o zaman. Evet. Arkadaşlar benimki biraz geç geliyor. Evet. En son savaş topunu falan da açtık. Kime verelim? Şeriye verelim. Ya. Neyse. Bir dakika. Devam. Aldım ki. Aldım ki. Bir dakika. Gülcük göndereceğim. Evet. Bulumuzu da alalım şimdi. Zaten bunları almasaydık ben dayanamazdım zaten. Ben bunu illa alırdım.
Abi bir karakter ver bari. Işgalini de açtık. Buraları aldık hocam. Aldık aldık. Kime verelim? Bunu da Çelik'e verelim. Aha Rosa, yes be. Bekliyordum arkadaşlar Ender karakterin birini. Rosa geldi. Bekliyordum zaten de. Evet, Jessie'yi de alalım. <laughs> Olamaz dedi. Kanka. Ee, tam dört karak karakter geldi. Geldi. Sayayım hatta. Birinci Colt. İkinci Bull. Üçüncü de Jesse Jesse diye yazılıyordur inşallah. Bir dakika bakacağım ona. Jesse nasıl yazılıyorsun lan? Jesse aynen. Ee, Jesse dördüncü Rosa. Kanka tam dört karakter geldi. Evet, bir videoda dört karakter. Biletim yok. Biletim yok. Ee, değdi mi? Biletim yok, değdi. Değdi kanka. Değdi kanka. Ee, arkadaşlar sela sesi geliyorsa özür dilerim. Zaten gelmemesi imkansız. Ee, şimdi koltuğumuz var, bulumuz var, Jessie'miz var, Rosa'mız var. Ee, hemen arkadaşlar adımızı ne yapalım? Ee, adımı da yazıyorum.
Baba Pro Gamer. Ganer değil lan, Gamer. Heh, Baba Pro Gamer. Para yok lan, para. Tamam. Adını tekrar değiştireyim. Baba Pro Gamer. Bir dakika, bir dakika. Gamer. Tamam. He, G büyüktü. G. Tamam. A, A, L. Tamam. Baba Pro Gamer ad rengimiz de artık mavi olsun. Yeah. Evet. Ve artık burayı değiştirelim. Ee, arkadaşlar bu arada sizin için bir hesap daha açabilirim böyle. Ama onda bir tek Shelly'yi beş yüz yapacağım. Yaparsam. Bunları yükselteyim. Ya da bir daha böyle bir dünyaya girmeyeceğim. Çünkü bitiremeyebilirim. Ee, evet. Ben şimdi kimi seçsem? Bekle, Yiğit'e sorayım. Hangi savaşçıyı seçeyim? Shelly olmaz zaten. Shelly önerirse kabul etmeyeceğim. Colt diyor. Tamam. Daha koltuğumun bile kostümü yok arkadaşlar. Şuna bakın ya. Nasıl bir hesap? Neyse bu hesap ben ara ara kasarım. Hatta bu hesapta video çekerim. Artık Erdubaba otuz üç ya da Kral King hesabında video fazla, yani bayağı bir hiç çekmeyeceğim diyebilirim. Daha çok bu Baba Pro Gamer'da çekeceğim. Haberiniz olsun. Şeli abla. Şeli abla. Sen de abla. Ee, şöyle. Hayır Şeli abla. Şeli abla. Şeli abla. Şeli abla. Hayırdır sen de abla? Şeli abla bak o yük benim de. Hakkımı çaldın. Şeli abla. Öldüm. Neyse. Abi Yiğit ne yapıyorsun? Geri zekalı üstüne gitsene. Ya Yiğit Allah senin. Yani sen bir daha Brawl oynama kanka. Ya. Ay benim arkadaşım Yiğit de böyle bir salak. Tamam.
Bu nasıl bir oynayıştır ya. Bir de ben bu, çok güzel oynuyorum diyor ya. Aa, çok hemen öldürelim. Abi oraya basmayacaksın ultiyi. Sosi Jopi'ye atacaksın. Ben ultiyi oto basmaya alışık olduğum için. Piçu, piçu. Bakın burada Frank var. Şu otta. Biliyordum. Hayır Frank, hayır. Hayır. Alamadım. Alamadım. Yiğit. Sen tam bir geri zekalısın. Ee, arkadaşlar hatta Yiğit'in salaklıklarını gördünüz. Bekle bir dakika. Ona ben en düşük kupalı karakterini önereceğim. Poco'dur kesin. Aa, Tik'miş. Vallahi mi? Tik oyna lan sen. En çok kupa değil hacı. En az kupa hiç değil. Hadi. Aa. Ya yazma, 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 salak. Yazma. O ses benden mi çıktı ya? Ya. Ne? İsmim değişti. İsmin değişti lan birden. Zaten. <laughs> Baba Pro Gamer yaptım daha yeni öğrendi salak. Tik. Selamın aleyküm dedi, başımıza geldi. Ben yük verdim, öldüm. Abi Yiğit, Allah senin bin belanı versin çocuk. Senin gibi Tik oyuncusunun ben tadıt falan diyormuşum. Şaka yapıyorum tabi arkadaşlar. Canım arkadaşım, şu oyunu düzgün oynar mısın? Böyle diyeyim. Düzgün oyna. Oo, en sevdiğimden yük. Hemen çalalım. İkisini birden vurabiliyorum değil mi ben? Artık çok geç. Vurabiliyorum aslında da ben vuramadım. Anam anam anam.
Bak ya Max. Max to the max. Ya salak sen niye pusuyorsun? Ha tamam pus. <laughs> Şu an kimse Yiğit'in yerini bilmiyor arkadaşlar. Ben doğarsam bilirler ama. Adam A F K kaldı la. Buradaydık. Bakın burada burada. Oo, selamun aleyküm babuş. Bak burada burada diyor da. Selamun aleyküm. Aleyküm selam babu dedi adam. Yiğit bunu yenmemiz lazım. Yiğit Allah seni. Yok oğlum ben seninle kasamayacağım ya bu kol. Bir de bakın arkadaşlar tek ya tek başıma oynayacağım. Bakın. Tek başıma oynayışıma bakın. İzleyin. İyi izleyin bakın nasıl oynuyorum. Benim Erdubaba üstte koltuğum beş yüz kupa lan. Allah Allah. Yiğit yüzünden kötü oynuyorum. İzleyin. Evet. Şurada bir Poco var. Poco o yükü bana versene canım arkadaşım. Aa, internet dondu arkadaşlar. Ya abi. Her taraftan adam çıkıyor, bu ne ya? Ama ben alırım onları. Sen bir gitsene. Şş, bak ultiyi kafana yersin ha. Hı. Bir dondu arkadaşlar. Hatta görenler vardır. Aa oyun bug'a girdi ye. Şu arkadaşlar ben yönlendirmiyorum. Hatta kamerayı da açayım bir. Aa kamerayı da açayım. Ha, tamam, düzeldi. Ya abi. Abi. Abi ortaya kırdım abi. Ne istersiniz başka? Anam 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 anam. Can dol can. Ya can. Hayır. Abi. Colt ben de seni alırım. Poco gelme Poco. Poco. Gördüğünüz gibi tek başıma oynayınca hesaplaşmaya kalıyorum. Neredesin? Karşımdaki bul biliyordum. Ya gel buraya. Ultimle aldım adamı ya. Bu kadar basit. Bu kadar basit abiciğim. Hepsini iki rütbe yapacağım ya da. Ama sürem yokmuş ki. Ya. Ana ya ben gidiyorum abi.
Hmm, şimdi de Rosa ile oynayalım. Ya da bul. Ya da hiç oynamayalım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakika, kamerayı açabiliyor muyum? Güzel. Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve ben bugün akşama kadar Yiğit'le oynayacağım. Çünkü Yiğit'i be yedi bin yapmamız lazım. Ee, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, değer yani seriyi bitirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kaç kere şey dediğimi bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.